Herkese merhabalar. Değerli öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde doğrusal denklemler konusunun tamamını bitirmiştik. Bugün sizlerle birlikte ünitemizin son kısmı olan eşitsizlikler konusunu işleyeceğiz. Yine örnek soru çözümleriyle bu kısmı süper bir şekilde kavramış olacaksınız. Hazırsanız haydi başlayalım. Sevgili arkadaşlar, bu konuda bilmeniz gereken 4 ana sembol var. Nedir bunlar? Büyük sembolü, küçük sembolü, büyük veya eşit, küçük veya eşit sembolleri. Bunları adımız gibi bileceğiz. İşte bakın, bu sembolleri kullanarak yazdığımız matematiksel ifadelere ne diyoruz? Eşitsizlik diyoruz. Gelin sizlerle birlikte bir matematik cümlesi yazalım. Bakın aşağıdaki örnekte terazinin dengede olmadığını görüyorsunuz. Sol kefede 3 tane küre şeklinde cisim var. Bunların bir tanesi 10 kilogrammış. O zaman 3 tanesini 30 kilogram şeklinde düşünebiliriz. Sağ kefede ise X cisminden 2 tane görüyorsunuz. Yani arkadaşlar bunu da 2x olarak düşünmek mümkün. Sağ kefe ağır bastığına göre bu ne anlama geliyor? 2x 30'dan daha ağırdır. Yani arkadaşlar ne diyeceğiz? 2x büyüktür 30 diyeceğiz. İşte bizim matematik cümlemiz. Bunu bu şekilde bırakalım. Zaten birazdan eşitsizliklerin nasıl yazıldığından ve nasıl çözmeniz gerektiğinden kapsamlı olarak bahsedeceğiz. Evet, devam edelim. Geçiyoruz birinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizliklere. Değerli arkadaşlar, adı üzerinde zaten içinde ne bulunacak? Birinci dereceden bir bilinmeyenli ifade bulunacak. Hemen örneklerimize bakalım ve bunu daha rahat kavramanızı sağlayalım. Bazı ifadeler var. Ne yapıyoruz? Uygun matematik cümlelerini yazıyoruz. Birinci ifadeye baktık. Bir günde en fazla 2 saat televizyon izlenmelidir. Yani bana diyor ki sen en fazla maksimum 2 saat izleyebilirsin. Bunun üzerine çıkmamalısın. Peki 2 saat dahil mi? Evet dahil. Çünkü en fazla 2 saat demişti. O zaman izleyebileceğim süreye x dersem arkadaşlar bu süre 2'den küçük olmalıdır. Fakat 2 olabiliyor muydu? Evet olabiliyordu. O zaman diyorum ki x küçük eşit 2. Bitti. Diğerine baktım. Fidanların boyu 40 ile 80 santimetre arasındadır. Yani elimdeki fidanların boyu kaç olabilir? 41, 42, 43 veya 77, 78, 79 olabilir. Yani bu uzunluklar 40 ile 80 arasında. Peki 40 veya 80 olabilir mi? Olamaz çünkü arasında diyor. O zaman uzunluklara A diyelim bu sefer. Bu boylar arkadaşlar 40'tan büyük olacak fakat 80'den küçük olacak. İşte matematik cümlemizi yazmış olduk. Son örneğe bakalım. Kalemlerin sayısı en az 20'dir. Yani elimde ne kadar kalem var? 20'den fazla değil mi arkadaşlar? Peki 20 olabilir mi? Evet 20 de olabilir. Yani en az 20 tane. 20 olur, 21 olur, 22 olur, 30 olur fark etmez.
Bu sayıya c dersem 20'den fazla olacağını biliyorum. Fakat en az 20'de de yani 20'yi kabul ediyor. 20'yi dahil edebilirsiniz. Bu yüzden c büyük eşit 20 diyoruz ve olayı bitiriyoruz. Diğer bölüme geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Bu eşitsizlikleri sayı doğrusu üzerinde göstermeyi öğreneceğiz. Baktınız karşınızda bir matematik cümlesi var ve şunu fark ettiniz. Kullanılan sembol büyük veya küçük sembolü. Arkadaşlar bunları gördüğünüzde aklınıza şu gelecek. Eşitsizliğin sınırlandığı sayı dahil değil. Yani o kısmın içini boş bırak. Bakın örnekte bunu daha rahat kavrayabilirsiniz. 2'den büyük gerçek sayılar. Bu sayılar x olsun. 2'den büyük diyor. 2 dahil mi? Değil. O zaman x büyük 2 diyeceğiz. Kullandığım sembol büyük sembolü. Bu durumda arkadaşlar 2'yi bulacaksınız. Bu kısmı dahil etmeyeceksiniz. Yani içi boş olacak. Sağa doğru çizgiyi uzat gitsin. İşte bu kadar basit. Peki benim eşitsizliğimde arkadaşlar kullanılan semboller büyük eşit veya küçük eşitse bu durumda ne yapacağız? Bunları gördüğümüzde aklımıza şu gelecek. O sayı dahil, yani içi dolu olarak gösterilmesi lazım. Hemen örneğe baktınız. 1 ve 1'den büyük gerçek sayılar. Bakın bu sefer sayılarımıza A diyelim. Bu sayılar A ile gösterilsin. Bunlar öyle sayılar ki 1 ve 1'den büyük. Bakın 1 ve diyor. Yani 1'i dahil et diyor. O zaman A büyüktür 1 diyorsunuz. 1 ve 1'den büyük dediği için de 1'i dahil edeceğiz. O zaman kullanacağımız sembol büyük eşit olacak. Bitti. Bu durumda arkadaşlar kullandığım sembol büyük eşit olduğu için ne diyeceğim? Ben 1'i dahil ediyorum diyeceğim. 1'i buldum. O zaman içi dolu olacak. Büyük dediği için de bakın büyük gerçek sayılar diyor. Çizgiyi sağa doğru uzat gitsin. Olay bu kadar basit. Devam edebiliriz. Evet, şimdi sizlerle birlikte biraz pratik yapalım. Bakın iki tane sayı doğrusu verilmiş. Ne yapıyoruz? Uygun şekilde eşitsizlikleri yazıyoruz. Birinciye baktık. Sayımız arkadaşlar düz mantık eksi 1 ile 4 arasında yer alacak diyebiliriz. Fakat dikkatli olacaksınız. Eksi 1'in olduğu kısımda içi tam dolu. Yani sen eksi 1'i dahil etmek durumundasın. Fakat 4'ün olduğu bölüm bakın boş. Yani 4'ü dahil etme diyor. Kaptık mı? Sayılarımız bu ikisinin arasında yer almış olacak. Bu sayılara x diyelim. Sayılarımız eksi 1'den büyük ve eşit olabilir. O zaman eksi 1 küçük eşit x dedik. Aynı zamanda arkadaşlar tersten de okuyabilirsiniz. Yani x büyük eşit eksi 1 diyebilirsiniz. Fakat bu sayılar 4'ten küçük olacaklar. Fakat 4'e eşit olamazlar. Bu durumda x küçük 4 diyorum ve olayı bitiriyorum.
Diğerine baktık. Eksi 2 ve 3'ü görüyorsunuz. Bunların arasında yer alacaklar. Tamamdır. Her ikisi de arkadaşlar tam dolu. Yani bunları dahil edeceksiniz. Bu sayılara da A diyelim. A büyük eşit eksi 2. Fakat arkadaşlar 3'ten küçük olacak. Aynı zamanda yine içi dolu olduğu için 3'ü dahil edeceksiniz. A küçük eşit 3 diyeceksiniz. Olayı bitireceksiniz. Kısacası eğer içi doluysa ne yapacaksın? Büyük eşit veya küçük eşit sembollerini kullanacaksın. Ama içi boş bırakıldıysa bu sayıyı dahil etmeyeceksin. Yani büyük veya küçük sembolünü kullanmamız gerekecek. Bu kadar basit. Şimdi arkadaşlar tam tersi işlemi yapacağız. Bize eşitsizlikler verilmiş. Ne yapıyoruz? Sayı doğrusu üzerinde gösteriyoruz. C sayısı nasıl bir sayı? Eksi 5'ten büyük, eksi 2'den küçük. Kullanılan sembollerde eşitlik ifadesi yer almıyor. O zaman ben ne yapacağım? Eksi 5'i ve eksi 2'yi dahil etmeyeceğim. Sayılar bu ikisinin arasında yer alacaklar. Eksi 5'i bul, içini boş bırak. Eksi 2'yi bul, içini boş bırak. Araya çizgiyi çek, işi bitir. Diğerine baktık arkadaşlar. Sayılarımız 3'ten küçük, eksi 3'ten büyük. Fakat eksi 3'e dahil. Bakın burada ne demişiz? D büyük eşit eksi 3 demişiz. O zaman eksi 3'ü buldunuz. Burada ne yapacaksınız? Eksi 3'ü dahil edeceksiniz. Ne yapacağım? Yani bu kısmı dolu olarak çizmiş olacağım. 3'ü bulduk fakat bunu dahil etmeyeceksiniz. Bakın D küçük 3 demişiz. Bu durumda arkadaşlar 3'ü bulacaksınız. Bunun içini boş bırakacaksınız. Çizgiyi çektiniz. Olay bitti. Sayılarımız 3'ten küçük, eksi 3'ten büyük fakat eksi 3 dahil. Yani eksi 3 olabilir diyebiliriz. Bu kısmı da hallettik. O zaman artık eşitsizlikleri çözme konusuna geçebiliriz. Değerli öğrenciler, bu kısımda bilmeniz gereken çok çok önemli kurallar var. Birinci kural şu. Bir eşitsizliğin her iki tarafı aynı sayıyla toplandığında ya da çıkarıldığında eşitsizliğin yönü değişmez. Yani siz her iki tarafa aynı sayıyı ekleyebilirsiniz veya rahatlıkla belli bir sayıyı çıkarabilirsiniz. Bu durumda arkadaşlar yön değişmeyecektir. Hemen örneklerle bunu kanıtlayalım. Birinciye baktık. 2 büyüktür eksi 2. Her iki tarafa 1 ekliyorum. Bakın burası 2 artı 1 oluyor. Diğer kısım eksi 2 artı 1 oluyor. Burası 3 gelecektir. Burası eksi 1 gelecektir. Gördüğünüz gibi yön değişmedi. Yani yine 3 büyüktür eksi 1 diyebilirsiniz. Aynı zamanda her iki taraftan aynı sayıyı çıkarabilirsiniz. Yine yön değişmeyecek. Bakın 2 büyüktür 1. Her iki taraftan 1 çıkartıyorum. Yani 2 eksi 1 diyorum. Diğer kısımdan da yine 1 eksi 1. 1 çıkardım. Bakın burası ne gelecek? 1 gelecek. Bu kısım ise 0 gelecek. Bakın 1 büyük 0. Yön değişti mi? Değişmedi. Gördüğünüz gibi her iki taraftan aynı sayıyı çıkarabilirim veya her iki tarafa aynı sayıyı ekleyebilirim. Yön ne olmayacaktır? Asla değişmeyecektir.
Diğer kurala geçebiliriz. Bir eşitsizliğin her iki tarafı aynı pozitif sayıyla çarpıldığında ya da bölündüğünde yine arkadaşlar yön değişmez. Fakat dikkatli olacaksın. Çarptığın veya böldüğün sayı pozitif olmak zorunda. Gelin beraberce görelim. Bakın bu örnekte her iki tarafı ne yapalım? 2 ile çarpalım. Yani eksi 1 çarpı 2 diyelim. Burada da yine eksi 2 çarpı 2 diyelim. Pozitif sayımız 2 olsun. Burası ne gelecektir? Eksi 2 gelecektir. Bu kısım ise eksi 4 gelecektir. Bakın eksi 2 büyüktür eksi 4. Bildiğiniz gibi negatif sayılar sıfıra yaklaştıkça büyük olur. Yani eksi 2'nin eksi 4'ten büyük olduğunu biliyor olmanız lazım. Bu durumda arkadaşlar yön değişti mi? Değişmedi. Gördüğünüz gibi istediğim pozitif sayıyla çarptığımda yön değişmeyecektir. Aynı zamanda bölebilirsiniz. Fakat böldüğünüz sayı ne olacak? Pozitif sayı olacak. Yine yön değişmeyecek. Bu sefer de her iki tarafı 2 ile bölelim arkadaşlar. Bakın eksi 6 bölü 2 diyorum. Aynı zamanda yine diğer tarafı da eksi 10 bölü 2 diyorum. 2'ye böldüm. Burası ne gelecek? Eksi 3 gelecek. Burası ise eksi 5 gelecek. Gördüğünüz gibi eksi 3 büyüktür eksi 5. Yön değişti mi? Değişmedi. Bu kadar basit. Şimdi en çok karıştırılan ve en çok unutulan kurala geliyoruz. Bu kural unutulduğunda soru otomatik olarak yanlış çözülüyor. Lütfen bu kurala odaklanıyorsunuz ve süper bir şekilde kavruyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, bir eşitsizliğin her iki tarafı aynı negatif sayıyla çarpıldığında, bakın sayı eğer negatifse ne oluyor? Eşitsizliğin yönü değişiyor. Aynı şekilde her iki taraf aynı negatif sayıyla bölünürse yine ne olacaktır? Yön değişecektir. Gelin beraberce bunu görmüş olalım. Bakın 4 büyüktür 3 diyorum. Her iki tarafı eksi 1 ile çarpalım. Bakalım yön değişecek mi? Burasını arkadaşlar eksi 1 ile çarpıyorum. Yani 4 çarpı eksi 1 diyorum. Burasını da yine eksi 1 ile çarpalım. 3 çarpı eksi 1 diyorum. Bu ne gelecektir? Eksi 4 gelecektir. Burası ise eksi 3 gelecektir. Arkadaşlar bunu aynen kullanabilir misiniz? Kullanamazsınız. Çünkü eksi 4 eksi 3'ten büyük değildir. Ne yapacaksın? Eksi 4 küçüktür eksi 3 diyeceksin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yön değişti. Neden? Çünkü ben her iki tarafı aynı negatif sayıyla çarptım. Eğer çarptığım sayı negatifse yön değişir. Unutmuyorsun. Diğerine baktık. Burada ne yapacağız? Yine negatif sayıya böldüğümüzde yönün değiştiğini kanıtlayacağız. Ne yapalım? Aynı negatif sayıya bölelim. Yani eksi 2'ye bölelim mesela. Yazalım. Bu kısmı 2'ye bölüyorum. Eksi 2'ye. 8 bölü eksi 2 dedim. Diğer kısmı da yine eksi 2'ye bölüyorum. 4 bölü eksi 2 diyorum. Arkadaşlar bakın 8'i eksi 2'ye böldüğünüzde burası eksi 4 gelir. Bu kısım ise 4 bölü eksi 2'den eksi 2 olarak bulunmuş olur.
Siz büyüktür işaretini kullanabilir misiniz? Hayır, kullanamazsınız. Çünkü eksi 4 eksi 2'den büyük değil. Ne yapacaksın? Eksi 4 küçüktür eksi 2 diyeceksin. Yön değişti mi? Değişti. O zaman çarptığınız veya böldüğünüz sayı negatifse çok çok uyanık olun. Yön değişiyor. Sakın aklınızdan çıkarmayın. Evet, şimdi arkadaşlar örneklere geçiyoruz. Konu bu kadar. Örneklerle biraz daha bu konuyu sağlam bir şekilde kavramanızı sağlayalım. Bir eşitsizlik verilmiş. Bu eşitsizlikte D'nin alabileceği en küçük tam sayı değerini soruyoruz. Sevgili arkadaşlar, denklem çözerken ne yapıyorsanız yine aynısını yapabilirsiniz. Yani bilinmeyenleri bir tarafa atalım, sayılar bir tarafta kalsın, işimiz kolaylaşsın. O zaman 3D'yi karşıya şutlayabiliriz. Nasıl geçecektir? Eksi 3D şeklinde geçecektir. O zaman solda kim kaldı? 18 kaldı. Küçüktür diyorum. Sağda zaten 5D vardı. Yanına 3D eksi 3D şeklinde geldi. Düzenleyelim. 18 küçüktür. 5D'den 3D çıktı. 2D kaldı. Arkadaşlar her iki tarafı 2'ye bölebilirsiniz. Bu durumda sadece sağ tarafta D kalacaktır. Böldüğüm sayı pozitif. Yön değişecek mi? Değişmeyecek. 18 bölü 2 9 diyeceksin. Küçüktür. 2'ler uçtu. D kaldı. Evet, D büyüktür 9 arkadaşlar. Ve ben D'nin alabileceği en küçük tam sayı değerini arıyorum. 9 olabilir mi? Olamaz. Çünkü 9'u dahil edemezsiniz. 9'dan büyük en küçük tam sayı değeri kaçtır? Tabii ki 10'dur. Cevabımız 10 olacaktır. Diğer örneğimize geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar burada x'in alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerlerini bulacağız. Ben ne yapabiliyorum? Eşitsizliğin her tarafına aynı sayıyı ekleyebiliyorum. Bu durumda arkadaşlar yön değişiyor mu? Değişmiyor. Bakın şurada 2x'i eksi 1'den kurtarmak için her yere artı 1'i ekleyebilirim. Hemen ekleyelim. Sol tarafta ne var? Eksi 5 var. 1 ekledim. Küçüktür diyorum. 2x eksi 1 vardı zaten. 1 daha ekledim. Küçük eşit diyorum. 11 artı 1. 1 bunu ekliyorum. Yani toparlayacak olursak ben eğer her tarafa aynı sayıyı eklersem eşitsizlik bozulmaz. Kaptık mı? Peki hocam niye bunu yaptık? Çünkü bakın burada eksi 1 ile artı 1 birbirini götürecek. Yani sadece 2x kalacak. Ben daha rahat bir şekilde yorumlayabileceğim. Bu yüzden her yere ne ekledik arkadaşlar? Bir tane 1 ekledik. Düzenleyelim. Eksi 5 artı 1. Burası eksi 4 geldi. Küçüktür. Bakın eksi 1 ile artı 1 gitti. Sadece 2x kaldı. Küçük eşit işaretini görüyorsunuz. Bunu yazdınız. Sağ tarafta ise 11 bir daha 12 var. Şimdi sadece x kalması için her tarafı 2'ye bölebilirsiniz. Böldüğüm sayı pozitif olduğu için yön değişmez. Bakın burası eksi 4 bölü 2'den eksi 2 gelecektir. Küçüktür. 2'ler uçtu. X kaldı. Küçük eşit 12'yi 2'ye böldünüz 6. Evet, bizim eşitsizliğimiz aslında bu. Şimdi bize ne sorulmuştu? X'in alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerleri sorulmuştu. Arkadaşlar x'in eksi 2'den büyük olduğunu görüyorsunuz. Peki dahil mi eksi 2? Değil. O zaman eksi 2'den büyük olmak şartıyla alabileceği en küçük değer nedir? Tabii ki eksi 1'dir. Bitti. Peki x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaç? Değerli arkadaşlar x küçük eşit 6'yı görüyorsunuz. Bakın küçük eşit, yani x 6'dan küçük fakat 6 olabilir mi? Evet olabilir. O zaman alabileceği en büyük tam sayı değeri de 6 olarak düşünülebilir. Bu kadar basit. Diğer sorumuza geçelim. Biraz daha zor bir soruyla devam edelim. Değerli arkadaşlar bir tablomuz var. Bu tabloda bir okulun her bir katındaki sınıf sayısının sınıfların bulunduğu katın numarasına göre değişimi gösteriliyor. Bakın çok benzer bir LGS sorusu. Buna göre diyoruz ikinci kattaki sınıf sayısı acaba 6. kattaki sınıf sayısından kaç fazladır? Bakın tabloda birinci sütunda kat numarası yazıyor. Yani senin bulunduğun kat hangisi? Önce bunu düşüneceksin. Acaba ikinci katta kaç tane sınıf var? Bunu beraberce bulalım. İkinci kat dediğimizde arkadaşlar hangi aralığı kullanacağız? Tabii ki 1 ile 3 aralığını. Yani ben şurayı kullanarak ikinci kattaki sınıf sayısını bulabilirim. A gördüğüm yere 2 yazdığımda bana bu kattaki sınıf sayısını veriyormuş. Hadi yazalım. Eşittir diyorum. 12 eksi 4 çarpı A gördüğüm yere ne yazdım? 2 yazdım. 2 yazıyorum. Bu durumda arkadaşlar ne gelecektir? 12 eksi 8'den bu katta 4 tane sınıf bulunduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. İkinci katta kaç tane sınıf varmış? 4 tane sınıf varmış. Peki 6. katta kaç tane sınıf var? Bakın eğer katımız 6 ise nereyi kullanacağız? İkinci bölümü kullanacağız. Çünkü 6'dan küçük ve eşit olduğunu burada gördünüz değil mi? A gördüğümüz yere 6 yazdığımızda bu kattaki sınıf sayısını bulabiliriz. Hemen yazalım. 20 eksi 3 çarpı 6 diyorum. Çünkü A gördüğüm yere kat numarası olan 6'yı yazdım. Bu durumda arkadaşlar eşittir diyorum. 20 eksi 3 kere 6 18. Demek ki burada da kaç tane varmış arkadaşlar sınıf? 2 tane sınıf varmış. Burası da 6. kat. Bana ne demişti arkadaşlar? İkinci kattaki sınıf sayısı 6. kattaki sınıf sayısından kaç fazladır demişti. 4 eksi 2 diyorum. Buradan da 2 fazla olduğunu buluyorum. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Son sorumuza geçiyoruz. Yine güzel bir soru. Genişliği 1,2 metre olan bir kutumuz var. Bu kutuya yan yana dizilmek şartıyla 7 tane cam küre sığabiliyormuş. Buna göre bir tane cam kürenin çapının, yani bakın X'te gösterdiğim uzunluğun santimetre cinsinden alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diye soruyoruz. Santimetre olarak sorulmuş. O zaman şuradaki metreyi hemen santimetreye çevirelim. 1,2 metre arkadaşlar 100 ile çarptığınız 120 santimetredir. Şimdi biz ne anlıyoruz?
Buradaki arkadaşlar cam kürelerden 7 tanesini aldık, yan yana dizdik ve bu arkadaşlar 1,2 metreye yani 120 santimetreye sığabiliyor. Bir tanesinin çapı x santimetre ise ben bu kürelerden 7 tane arkadaşlar dizersem en az uzunluğu 7x santimetre olacaktır. Yani benim kutum 7x santimetreye eşit olabilir veya bundan daha da büyük olabilir. O zaman şunu yazabiliriz. 120 santimetrelik uzunluk 7x'e eşittir veya bu değerden daha da büyük olmak zorundadır ki buradaki arkadaşlar küreleri içine alabilsin, değil mi? Buradaki kürelerin 7 tanesi de buraya sığabilsin. Ben neyi arıyorum? X değerinin alabileceği en büyük tam sayıyı arıyorum. Evet, 120 büyük eşit 7x dedik. Burada arkadaşlar 120'yi 7'ye bölemiyoruz. Hemen kenarda beraberce bölmüş olalım. Bakalım ne gelecek. Bir kere var 7. Çıkardım 5 kaldı. 0 indirdim. 7 kere var 49. 1 kaldı. Arkadaşlar virgülü koydunuz. 10 dediniz. Yine bir kere var. Böyle devam edecektir. Yani bu değer 17'den arkadaşlar daha büyük. Bu durumda x arkadaşlar en fazla kaç olabilir? Bakın burayı sadeleştirdiğimizde burayı 17 virgül bir şey olarak görün. Büyük eşit x diyebilirsiniz. Yani x'in alabileceği maksimum en büyük değer kaç olacaktır? 17 olacaktır. X gördüğünüz yere 18 yazdığınızda bu değerin 120'den daha büyük olduğunu göreceksiniz. Eğer arkadaşlar 17 yazarsak isterseniz kanıtlamış olalım. 17'yi 7 ile çarpıyorum. 7 kere 7 49, elde var 4. 7 kere 1 7, 4 daha 119. Evet, gördüğünüz gibi 120'den daha küçük çıkıyor. Yani x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri 17 olacaktır. Gayet güzel bir soruydu. Umarım arkadaşlar bu konuyu da süper bir şekilde kavramışsınızdır. Değerli öğrenciler, dersimizin sonuna geldik. Umarım verimli olmuştur. Diğer derste bu ünitenin tamamından LGS tarzı sorular çözeceğiz. Hepinize çalışmalarınızda kolaylıklar dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.